Ali bak sana neler gördüm, gördün mü?
Tamam. Hocam Lewandowski. Alisson. Virgil van Dijk. Kante, yani Konate. Jordi Alba. Zanetti. Savinho. Daim Nico Williams. Orta saha. Bergkamp. Hocam buraya Crespo. Okozbal. Okozbal gel kardeşim santrafora. Sancho. Alejandro Garnacho. Neyse dayı. Declan Rice. O nasıl bir gol dayı ya. Kevin De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Dayı. Alamayacağım senin listeye. Unai Simons. Bas git kardeş, Allah Allah. Atletico Bilbao'nun kalecisiymiş. Nasıl koyduk ama. Paco. Baba Bernardo Silva. Bu arada Paco gelir.
Gel beraber yapalım lan.
Pavel Nedved. Hocam Henry.
Ya böyle durabilir miyim? Böyle bakabilir miyim?
Rafinha.
Şu anda izliyorlar mı? Bitti mi video?
Hocam şimdi atak. Rüdiger. Neto. Dayım. Gabriel Paulista. Hocam Alphonso Davies gelsin. Hocam Mazraoui. Dosa kim geldi? Patrick Vieira. Oslara Payora. McAllister. Vargas. Olsen. Van Nistelrooy. Şutkovic. Şutkovic geldi dayım. Fernando Hierro geldi. Rüdiger'le yer değiş. Kardeşim kim geliyor? Puki. Puki kimmiş lan? Hocam Dries Mertens. Forvet kartı ya. Vialli. Hocam Hummels gelsin. Samba. Jordi Alba. Jordi Alba bu arada oynar. Hocam Zambrotta.
Hocam Kai Havertz. Kai Havertz oynasın.
Abi senin şarjın kaç?
Ronaldinho. McAllister iyi mi oynamıyor. Tam orta sahaymış. Hocam Ronaldo Nazario. Bravo. Hocam Malart gelsin. Gelsin gelsin. Şeker yesinler. Dayım Ratay'a 4-2-1-4. Hocam Pirlo. Schmeichel. Capinta. Cannavaro geldi.
Oh lan bunun umurunda olmaz ama.
Acuna. Lucas Vazquez. Bob Carlton. Xabi Alonso. Hocam Klose. Biri bu oynamıyor. Depinha. Bu da oynuyor. Zaman buraya
Ali evde balık var lan.
Deniz Undav gelsin. Robinson. Hocam Baresi. Alamam ki Baresi. Gaya. Baba Pele var. Pele Pele. Siz kimsiniz? Diego Silva'yı da aldık hocam. Pirlo ile de yer değiş. Xabi Alonso. Rui. Baba Cafu geldi. Cafu. Lucas Vazquez kimmiş? Baba ileri attı da iyi yapalım. Forvet hattını giderken. Hocam bu da geldi. Bu ne ya? Tamam tamam, orta sahanız neymiş amına koyayım ya. Al. Orta saha müp oldu. Biraz daha ileri attığımı düşünseniz. Johan Cruyff. Baba Frikon lan. Sancho Hansen. Baba Hansen gelsin. Böyle dayı. Bir sol bekli orta saha gelmedi amına. Tam orta saha.
Aa senin mi oldu? Senin mi? O elime koydum.
Güzeldi arkadaşlar. Bunun gibi videonun gelmesini istiyorsanız bana abone olun ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.